Arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi sezon yenilendi arkadaşlar. Kusura bakmayın, yenilendiği anı çekemedim. Çünkü daha önceden oyuna giriş yapmıştım arkadaşlar. O an gitti arkadaşlar ama sizlere sandık açacağım. Ve ne kadar bana gördüğünüz gibi şuradaki yıldız puanlarının geldiğini göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7680 yıldız puanım var. Bu normalde arkadaşlar 1000'di. Bana 6000 yıldız puanı geldi. Ve ben bunlarla sandık açmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle size göstereyim. Sandık açacağım şeyi. Sizlerle birlikte açmak istedim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bir şey çıkar mı kankam? Ver bir şey, ver bir şey. Hadi abi. <laughs> 7 yaz abi. 6 yaz. 6 yazmana da razıyım. Güzel. <laughs> 6 yazdı arkadaşlar. Yani büyük ihtimal akse veya yıldız gücü verecek. Dediğim gibi Gale'ın aksesi çıktı. Güzel abi. Yani fena değil. Evet, dükkanda herhalde başka bir şey yok zaten arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şey yok. Benim biriktirmiş olduğum şeyler var arkadaşlar. Onları da sizlerle birlikte açmak istiyorum. Savaş kutusundan ne çıkabilir ki yani? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, sandıklarımızı açtık. Gale'ımızın yeni aksesi de çıktı arkadaşlar. Onunla da bir maç atmak isterim gerçekten. Gale. Güzel abi. Gale iyidir aksesi. Güzel. Bir maç oynayalım arkadaşlar. Evet abi, başladı maç. Neden bu kadar donuyor ya oyun? Allah Allah.
Abi Gale'in aksisi güzel ya. Ben seviyorum ama. Bakalım abi bir. Evet abi. Gale'in ilk aksesini kullandık abi. Yani bildiğiniz gibi arkadaşlar zaten buradan atlama aksesiydi. Yine de çıkması güzel oldu. Yani en azından bir aksemiz daha olmuş oldu. Güzel abi. Neden böyle donuyor ya? Videoda olduğum için herhalde donma olabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bundan sonra da büyük ihtimal arkadaşlar böyle videolar atabilirim yani. Çünkü bir önceki attığım videolar gerçekten telif yedi. Videolarımda like'lar falan düştü. Yani çok kötü oldu arkadaşlar yani gerçekten aşırı kötü oldu. Ya işte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle akse yani iş yapar halde. Ben beğendim şahsen, güzel akse. Sizlere de göstermek istedim. Arkadaşlar yani kusura bakmayın. Video biraz kasmış olabilir oyundaki. Çünkü hem görüntü açıp hem oyun oynayınca kasabiliyor arkadaşlar. Ben sizlere bunları göstermek istedim. Hem sizlerle birlikte Gale'in aksesini çıkarmış olduk. Ben öncelikle sizlere göstermek istedim. Görmüş olduğunuz gibi kulübüm de budur arkadaşlar. YBJ Las zaten. E, güzel abi. İyiyiz. Kupam zaten 25 binde arkadaşlar. Sezon yenilendi. Sezon yenilenince arkadaşlar 23.672 kupaya düştüm. Normal kupam 25.000'di. Bu sezon 25.000'de bitirmiştim ben. Şimdi bu sezon bir daha kasacağız arkadaşlar. Büyük ihtimal kastığım kupaları bu şekilde kasacağım. Görüntülü şekilde. Çünkü öbür türlü ben yine bundan önce şeyli videolar atıyordum. Şarkılı normalde webcam yapmayarak. Fakat YouTube buna telif attı. Yani videolarımın like oranı düştü. İzlenmeleri düştüğü için ben tekrardan bu tarz videolar çekmeyi planlıyorum. Öncelikle bunu atmak istedim. Dediğim gibi arkadaşlar, arkadaşıma da video çektiğimiz için o şey yıldız puanlarının geldiği zamanı çekemedim sizlere. Şimdilik videoyu bu kadarını göstermek istedim arkadaşlar. Gale'in aksesini de gördünüz zaten. Hesabımı da göstereyim. Karakterlerim düştü yani sezondan dolayı.
Yani gerçekten yapacağız yani. Bunları gerçekten bayağı bir güzel hale getireceğiz. Bu sezon 25.5K veya 26K'yı planlıyorum. Zaten biliyorsunuz ki yeni karakter de geliyor arkadaşlar. Yeni karakterle birlikte de güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Yani iki karakter falan olursa eğer 26K oluruz arkadaşlar. Yani 30K'ya kadar gidebiliriz isterseniz. Ben bu videoyu sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi videoyu sonlandıracağım. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten telif yüzünden abonem de düştü arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Like atar, abone olursanız çok mutlu olurum. Ama kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.